Kim temizleyecek bunları?
Nereden nereye be? Koskoca Ateş Avcı. Daha birkaç hafta öncesine kadar şampanyanın en kralını patlatıyordum. Şimdi paramız anca buna yetiyor.
Büyük olay atlattık yalnız Ateş. Yani yakalansaydık bitmiştik.
Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Çok iyiydin ortak.
Sen de ortak.
Ah. Hmm. Hele düğün konusunda yaptığın manevra efsane. Neredeyse ben bile inandım gerçekten düğün istediğine. Bravo.
Umurumda değilmiş gibi davransaydım eğer şüphelenirlerdi. Ama artık bize kimse ilişemez. Oh be!
Ah.
Hadi Allah rahatlık versin.
İyi geceler babaanne.
İyi geceler yavrum. Kızın suratını gördünüz. Ya bir düğünü hak etmiyor mu bu kızcağız?
Ya bize ne anne Allah aşkına ya?
Ya oğlum ne var bunda ya? Şöyle bütün mahalle toplansak, bizim yazlık sinemada onlara şöyle güzel bir düğün yapsak. Yapamaz mıyız Celal Bey?
Ya yaparız yapmasını da.
Niye biz yapacağız ya?
Yani.
Ya benim düğünüme çok daha fazla karşı çıkmıştınız. Ha? O ne olacak?
Öyle mi olmuştu?
Sus damat.
Babiş.
Anne. Affedersin ama benim bu ikisine hala güvenim yok. Yani nereden çıktı bu şimdi durup dururken?
Kızım, Yasemin senin akranın sayılır. Ya görmedin mi kızın halini? İçinde kalmış kızcağızın.
Ya Perihan'cığım tamam mantıcı da iyi iş çıkardı ama hayır o kadar samimi değiliz ki. Hani niye düğününü biz yapıyoruz? Değil mi anne?
Aferin gelin, iyi düşündün. Yapalım bu düğünü. Hatta ilk çeyrek altında benden.
Babaanne?
Hayda tövbe estağfurullah.
Kefirim babaanne.
Ha, sağ ol yavrum. Ay. Ay aman Allah. Söyle.
Hı?
Ne oldu yavrum suratının haline?
Ya anlamıyorum babaanne, sen Yasemin'e düğün yapılmasına neden izin veriyorsun ki?
Yavrum, düğün bahane.
Nasıl yani?
Bak, ben babandan gizli bizim çatı katına çıktım. Salonun orta yerinde iki tane çarşaf vardı.
Aa.
Ne düğün fotoğrafı var, ne bir çeyiz sandığı var.
Gerçekten mi?
Bunların evliliğinde bir Çapanoğlu var.
Ayol insan kendi evinin salonuna niye çarşaf asar ki zaten?
Ya.
Hani kurutmak için olsa diyeceğim ama koskocaman da teras var ayol.
Ya ben de onu diyorum. Bunların evliliğinde bir numara var. Baban bu numarayı öğrendiği zaman bunları kapının önüne koyacak.
Hı. Kız nasıl olacak o?
Çok basit. Şöyle olacak.
Günaydın.
Sana da.
Bu, bu ne? Bunlar ne?
Ha, mutfak ortak ama malzemeler benim. Sen de artık kendi tencere tavanı alırsın. Böylece karışmaz. Ha bu arada tebrik ederim.
Ne için?
Vallahi ne yaptınız, ne ettiniz? Alttan girip üstten girip annemin vicdanına dokundunuz. Kadın bütün mahalleliyle ortak olarak size düğün yapıyor. Ay ne oldu kız?
Düğün mü?
Hmm.
Heyecanlandım. İnanılmaz mutlu oldum. Ben buraları temizleyeyim.
Ay yok yok. Mutfağımın hijyeni de benden sorulur. Ben hallederim.
İyi madem.
Ay babaanne vallahi haklıymışsın.
Ya bu nasıl bir uyandırma şekli ya?
Bittik oğlum, biz bittik bittik.
Yasemin, bana bilmediğin bir şey söyle ne olur.
Bilmediğim bir şey söyleyeyim. Perihan abla bize düğün yapıyor.
Ne? Ne, ne düğün, ne düğünü ya? Düğün nereden çıktı şimdi?
Allah'ın cezası, giy şunu. Kadın nasıl vicdan yaptırdıysak bütün mahalle toplanıp bize düğün yapacaklarmış. Hayır, eğer öyle bir düğün olacaksa benim Balıkesir'den annemi babamı yedi sülalemi çağırmam lazım. Nerede bu insanlar demezler mi ya?
Ama belliydi. Bunun böyle olacağı belliydi. Makineli tüfek gibi yalan söylüyoruz. Belliydi bunların ayağımıza dolanacağı. Belliydi.
Ah, bak bunların hiçbiri benim aklıma gelmemişti Ateş. Oğlum nasıl sıyrılacağız biz bu işten?
Bir dur be kadın be, bir dur.
Eğer bu düğünü engelleyemezsek kalacak bir yerimiz olmayacak.
Ne yapıyorsun ya?
Buldum şampiyon, buldum.
Ne buldun?
Bu işten nasıl kılçıksız sıyrılacağımızı. Şimdi o kulaklarını aç ve beni iyi dinle.
Kız babaanne aynı dediğin gibi oldu.
Hı.
Düğünden bahsedince elindeki bardağı çat diye yere düşürdü. Eli ayağı birbirine dolandı kızın ayol.
Ben diyeyim size, bunlar evli bile olmayabilir.
Yok artık.
Bu züppe Ateş var ya, hani babasıyla ters düşmüş de bütün parayı pulu kaybetmiş. Belki de kaybetmedi. Bizim çatı katını belki garson yer olarak kullanıyor.
Kız deme.
Olur mu? Olur. Bir de şu Efsun denen kız var. Ne belli daldan dala konmadığı.
Babaannem doğru söylüyor olabilir. Ne belli? Ay bir de Efsun vardı, ben onu unuttum. Şimdi ben babaanneme Ateş bana evli olmadığını söyledi desem olmaz. Of, o kadar yalan diyor ki yani beni de yakacak. Babam bu yaptıklarını duysa niye samimi oldun der. Ama ben samimi falan olmadım ki. Of, eğer bu evlilik sahteyse babaannem bunları suçüstü yakalar. Babam kapının önüne koyar, ben de kurtulmuş olurum. Yürü be babaanne.
Ay! Aa! Niye bağırıyorsun kızım?
Arkandayız babaannem, o yüzden değil mi abla?
Ha tabii arkandayız babaannem. Onların ipliklerini pazara çıkar babaanne.
Kim tutar seni babaannem?
He. Aa.
Şakşuka mı? Yasemin.
Hmm.
O gözlerindeki anlamsız ve sorgulayan bakışları görebiliyorum. Anladın değil mi? Bak sürekli gözlerin dolu olacak. Dolu dolu olacak. Tamam. İyice sür. Sür. İyice sür. Sür sür bir şey olmaz.
Ya Ateş, ben böyle bir şey yalan malzemesi yapamam.
Hı.
Yapmayalım Ateş, ne olur.
Bana bak şampiyon. Eğer bu düğün olayını atlatmak istiyorsan başka çaremiz yok. Anladın mı? O yüzden derhal kendine geliyorsun. Söylediklerimi asla unutmuyorsun ve en önemlisi bana güveniyorsun. Hadi. Hadi. Hıçkır. Aslan seni. Hadi gel.
Hayır yani düğün haberini ben verecektim. Niye benden önce söyledin ki? Hiç anlamadım.
Ay ne bileyim öyle sabah sabah kız mutlu olsun dedim anne.
Peki öyle olsun bakalım.
Merhabalar.
Yasemin, ay bir, bir şey mi oldu? Ne bu halin?
Sormayın. Sormayın.
Ne oldu ya? Hayırdır söylesenize.
Babam küçük bir kalp krizi geçirmiş. Ameliyata almışlar.
Ay.
Bütün terslikler de sizi buluyor be kızım. Dün akşam eve hırsız girdi. Bugün baban kalp krizi geçirdi.
Peki yapabileceğimiz bir şey var mı?
Aslında yapabileceğimiz bir şey değil de maalesef yapamayacağımız bir şey var Perihan abla. Yani biz gerçekten çok mutlu olduk. Çok çok teşekkür ederiz ama bu düğünü iptal etmemiz lazım. Yani Yasemin'in de benim de gerçekten bütün tadımız, keyfimiz kaçtı.
Tamam canım, önce sağlık.
Gidin. Yani arabayı verelim Balıkesir'e gidin. Sen rallicisin zaten. Ha?
İşte ben bunu da düşündüm ama...
Ee sonra?
Annem katiyen gitmemizi istemiyor. Babam takıntılı bir şekilde okulu bitirmemi istediği için istemiyorlar işte <laughs> gitmemi. Ben dükkana gideyim. Çalışmak bana çok iyi geliyor.
Git hayatım git. İyice boşalt kafanı, rahatla.
Dur kızım dur. Ben de seninle geleyim de şu mantarı atalım.
Geçmiş olsun.
Sağ ol.
Hmm. Evet, bugün de bitti.
Süheyla, sen hiç zahmet etme. Ben yukarı çıkacağım zaten. Ben götürürüm.
Ay zahmet olmasın.
Yok canım, ne zahmeti.
Ay, teşekkür ederim. Şöyle vereyim. Al, elin yanmasın.
Demir şunlar da hazır. Hadi götürüver.
Demir orada kalsın. Ben onunla konuşacağım, işim var.
Anneciğim ben pazara gideceğim ama.
Evladım dükkandan gidersin. Eline mi yapışır?
Peki anne. Peki.
Al anneciğim.
Gel annem gel gel gel.
Bunlar yine bir işler çeviriyorlar.
Aa, o nereden çıktı yine babaanne?
E kızın babası durmadan kalp krizi geçiriyor. Tövbe haşa, makine mi bu adam canım? Ölemedi bir türlü.
Gerçi doğru söylüyorsun ya. İnsan babası kalp krizi geçirdiğinde gidip mantıcıda mantı mı açar? Neymiş efendim? Kafası dağılacakmış hanımefendinin.
Bu kadar da yalan söylenir mi ya? İnsan ailesi hakkında yalan söyleyebilir mi? Aman bunlardan da her şey beklenir ya. Allah'ım sen bunları bize sınav olsun diye mi yolladın ya Rabbim?